Otodoktor Ekspertiz'den herkese merhaba. Bugünkü aracımız 0 kilometre aracımız. Daha 500 kilometrede. Ekspertize geldi. Aracımızda fabrikasyon boya var. Aracın markasını göstermemeye çalışacağım, sıkıntı olur diye. Üzeyir, bir boya makinesini tutabilir miyiz? Aracımızın sağ arka çamurluğunda. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Tamam. Gördüğünüz gibi 150, 140. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. 170, 140. En yüksek yakaladığımız boya mikronu 180, 170'lerde 243'ü mü görüyor? Macun da var sanki. 243'e kadar gelsene şuraya. Evet, 250'yi görüyor. Normal orijinal yayınıdır. Normal orijinal de yavaş yavaş 90'larda. Aracımızın gördüğünüz gibi sağ arka çamurluğunda lokal boya var. Aracımızın alt kısmı gördüğünüz gibi zaten sıfır oldu. Her şekilde belli. Yani sıfır arabaya da ekspertiz kesinlikle ve şiddetle tavsiye ediyoruz. Alacağınız arabalar konusunda dikkatli olun. Her aracı ekspertize koyun. Biz sıfır alındığında bile tavsiye ediyoruz ki sıkıntı, mağduriyet yaşanmasın. Bu konuda güveneceğiniz ekspertize götürmeniz mantıklı. Her ekspertize de gidilmiyor. Aracımızın ekspertiz raporu. Gördüğünüz gibi her alanımız orijinal. Sağ arka çamurlukta lokal boyamız çıktı. Aynı zamanda bir de boyasız göçük düzeltme işlemimiz uygulanmış. Boyasız onarım işlemi sağ arka kapımızda görüldü. Onun notu da düşüldü zaten. Bu aracımız dediğim gibi 500 kilometrede netice itibariyle sıfır denilecek bir araç. Bu şekilde bir sonuç çıktı. Az önce de belirttiğim gibi araçlarımıza kesinlikle sıfır dahi olsa buraya kurtarıcıyla bile araç geldi. Ekspertiz yaptırıp ondan sonra bayiden satın aldı. Ona göre şartını koşmuş. Daha önce de bir denk geldi. Sıfır almış, akşamüstü teslim almış aracı.
Evin önünde fark ediyor. Boya sanki biraz farklı bir karşıdan geldi, baktık gerçekten sağ ön çamurlukta bir sıkıntı vardı. Bayi ismini vermeyeyim yine. Bayiden olur, gemiden inerken olur bilmiyorum ama plazanın içinde olur, ustadan kaynaklı olur. Bu araçlar ufak tefek ileri geri oynuyor. İn bin şeyler tarzı işlemler yapılıyor. Kaza sürtme de yaşanabiliyor. Onun için ısrarla tekrar tekrar ifade edeyim. Ekspertiz gerçekten yapılması gereken bir konu çünkü daha sonra maddi karşılığı bayağı insanı üzecek boyutta olabiliyor. Bugün bu arabayı hatasız diye satmak varken bir parça lokal boya, arkası arka kapıda boyasız onarım işlemi mevcut dediğiniz zaman bu da fiyata arabanın yani şeyine göre, fiyat aralığına göre yüzdeleme olarak %10-15 tarzında yansıyabiliyor. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Sık sık bu tür videoları atacağız inşallah. Aslında çok denk geliyor araçlar. Hepsine video çekemiyoruz yoğunluğumuz nedeniyle. Müşteri rızasını da bazen almamız gerekiyor. O yüzden bütün araçları çekemiyoruz ama mümkün mertebe videolarımızı her hafta inşallah atmaya çalışacağız. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Oto Doktor Ekspertiz'den ben Oğuz.